İnşallah şu köprüyü de sıkıntısız geçersek. Yayalar için pek geçiş yeri yok burada. Biraz sıkıntılı. Burası benim yaşadığım mahalle arkadaşlar. Şimdi Kevin abimizi alacağız. Kendisi Galler'den buraya 2 hafta önce kadar geldi. Aşağıda bir anaokulunda çalışıyor. Onunla birlikte Shenzhen'e gideceğiz. Bizim şirketin akşam yemeği var. Bu yolculuğu sizin için kaydetmeye çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz ben Shenzhen'in dağlarında yaşıyorum ve çalışıyorum. Burası bir nevi Shenzhen'in mahrumiyet bölgesi. Size bu tecrübemi bugün bu videoda aktarmak istiyorum. Ve bu maceraya benim yaşadığım mahalleden başlıyoruz. Yanılmıyorsam buradan sağa dönüyorduk. Şöyle. Şu tepe sağdaki koyu kahverengi siteler benim oturduğum yer arkadaşlar. Şöyle aşağıya indik, bu yoldan devam ediyoruz ve Kevin abimizi almaya gidiyoruz. Shenzhen'e gidiyoruz arkadaşlar. Yani ben Shenzhen'deyim ama Shenzhen'in yaklaşık bir 35 kilometre dışındayım. Normalde buradan otobüs durağına ufak bir minibüse atlayıp gidebiliyordum. Ama Kevin'i alacağım için şu anda yürüyerek gidiyorum. Bakın burada böyle bir kanal da varmış. Yalnız bu kanallarda balıklar da oluyor. Evet. Şurada var. Baya baya balık var yani. Neyse. Ne diyordum? Kevin'i alacağız. Daha sonra E11 yani E11 adlı bir otobüse bineceğiz. Bu otobüs yaklaşık bir saat sürüyor. Daha sonra Shenzhen sınırlarına gireceğiz. Ve Shenzhen sınırlarına girdiğimizde biraz yürüdükten sonra oradan metroya binip bizim şirketin yemek verdiği otele geçeceğiz. Ve şöyle sakince size bir etrafı göstereyim.
Bizim dağlar, etrafta farklı görünümlerde siteler. Neyse. Kevin ağaç oldu.
I wore my best shirt just for you.
<laughs> Arkadaşlar, Kevin burada.
Let me,
Ne oluyor? Kevin'i aldık. Şimdi otobüs durağına doğru yavaş ilerliyoruz. Ara sokaklardan geçiyoruz. Burası bizim mahallenin merkezi diyebilirim. Yani merkezi sokaklarından birisi. Yani ben de çok bildiğimden değil, size gösterirken ben de görüyorum açıkçası. İlk kez buradan yaya olarak geçiyorum.
Merhaba, nasılsın?
<laughs> You were actually checking your messages, right? <laughs> Dün akşam kendisine dedim ki merhaba, nasılsın? Hi, how are you? Kendisi de bana artistlik yapıyor. Dedi ki yarın diyor akıcı bir şekilde Türkçe konuşacağım. <laughs> Mesajdan kopya çekiyor.
I'm Kevin. Nice to meet you.
He's nice to meet you too, mate. So you're from?
I'm from UK, from a small country called Wales.
Yeah. Wales.
Wales.
What's the population there?
3 million.
3 million.
Only, yeah.
Okay.
10 million sheep, but 3 million people.
<laughs> Sounds like New Zealand.
Yeah, it's just like New Zealand. Exactly.
<laughs> And I heard that you're going to be singing tonight, is that right?
No, I was going to be singing, but now I've changed my mind.
Yeah. Why?
The songs I wanted to sing are my national song of Wales, and they said it was unsuitable.
Yeah. Arkadaşlar, bu arada Çin'de yaya geçitlerine hiç önem verilmiyor. Geçerken Çin'de olduğumu kendime hatırlatmak zorundayım. Yani artık burası Yeni Zelanda değil tarzında. Neyse, şurası da bizim alışveriş merkezlerimizden birisi. Bayağı küçük bir yer. Dükkanların %90'ı boş. Hafta sonu böyle kalabalıklar olabiliyor. Nadiren de olsa. Fuar gibi bir şey var herhalde.
不吃湛江生蚝等于白来。现在不用去湛江，也能吃到正宗湛江。
Ve otobüs durağına geldik. Şimdi yapmamız gereken E11'i beklemek arkadaşlar.
Duydunuz korna sesini. <laughs> Çin'de yayalarla elektrikli motosikletler aynı yerde gidiyor arkadaşlar. Saçma sapan bir şey ya. Bu arada biz yanlış otobüs durağına gelmişiz. Otobüs durağını geçtik. Şimdi geri gidiyoruz. Doğru otobüs durağından inşallah doğru otobüse binip Shenzhen'e gideceğiz. Yeah, get my card, mate.
不能连续刷，不能连续刷，你等一下再刷，别上去，等一下再来，等一下别人刷了以后你再刷，刷了3个以后你再刷。
What's that?
扫 码成功。
Can I now?
等一下，要等一下。
They had a big room.
Ya kaybolduk diyemeyeceğim. Yani kaybolmadık. Şuradayız. Luohu Gymnasium'dayız. Buradan bir otobüse bineceğiz. E11'den indiğimiz yer burası. Buradan da M191'e binip orada inip oradan bir metroya binmemiz gerekiyor. Bir de tek bir kart var ya. Ben karta bastıktan sonra direkt Kevin tekrar basamıyor. Aradan bir vakit geçmesi gerekiyor. İlk şoför bize onu açıklamaya çalıştı. Bir şekilde bindik otobüse de bir dahaki otobüse bizi öyle alırlar mı emin değilim. Bir otoban kenarında gibi bir yerdeyiz.
Hello, ni hao.
Ve geldik, Shenzhen'deyiz arkadaşlar. Saat 5. Evden 2.30 gibi çıktım. 2.50 gibi Kevin'i aldım. 3'ü 5 gibi, 3'ü 5 geçe gibi otobüse bindik. Ve saat 5, şu anda Shenzhen'deyiz. Şu otelde akşam yemeğini şirkettekilerle birlikte yiyeceğiz. Valla 2,5-3 saatlik bir yolculuk oldu <laughs> arkadaşlar. Biraz kaybolduk gibi. Yok, kaybolmadık ya. Otobüsün gelmesi biraz uzun sürdü. Şu anda da işte vakit geçiriyoruz. Hala 1,5 saat civarı bir vaktimiz var. Bir etrafa bakacağız. Kahveci falan bulabilirsek bir kahve falan içelim diyoruz. Bu üst geçitlerde şu şekilde aşağı inen rampalar var. Görüyorsunuz. Motorlar da buradan inebiliyor. Bu motorların hepsi elektrikli motorlar. Elektrikli motorlar gördüğünüz gibi yayalarla birlikte kaldırımdan gidebiliyorlar. Okay.
Arkadaşlar, bir saat gibi bir vaktimiz vardı. Dedik bir kahve bulalım ama bulamıyoruz ya. Ama gezdiğimiz sokaklar böyle bayağı canlı. Bir sürü dükkanın olduğu, restoranların olduğu ama kahve dükkanlarının olmadığı sokaklar. Çok enteresan yani. Maybe thousands of them. Look at them.
Incredible, isn't it?
<laughs>
Starbucks.
Woohoo. Let's go. Yes.
Happy now.
Yes. You have eagle eyes, mate. How's your coffee, mate?
Need sugar.
Oh, you need sugar?
Yeah.
Okay. Starbucks'tayız arkadaşlar ama kahve biraz böyle bir kahve gibi gelmedi açıkçası ya. Neyse, şu anda Shenzhen'in göbeğindeyiz. İnanılmaz bir ortam var yani, kalabalık, arabalar, insanlar, alışveriş merkezleri, büyük binalar. Biliyorsunuz Çin'in mahrumiyet bölgesinde, Shenzhen'in mahrumiyet bölgesinde yaşadığım için böyle şeyler bana normal gelmiyor. Özellikle Yeni Zelanda'dan gelen birisi için hiç normal değil. Shenzhen'in nüfusu Yeni Zelanda'nın nüfusunun 2,5 katına yakını yani. Öyle hesap edin. Şaşırmalarımı da bunu düşünerek doğal karşılayın.
Would you like half a croissant?
I'm fine, really.
Please, please, please.
No, no, no. I'm really fine. Seriously. Thank you very much. 谢谢.
Yeah. <laughs> 不客气.
Are you ready, mate?
Let's go.
<laughs>
Let's go.